EPA Prestij Gayrimenkul'den herkese merhaba, ben Maruf Çakmak. Bugün sizlere Didim Efeler Mahallesi Akdeniz sitesi mevkiinde bulunan 4 adet villadan tanıtım yapacağım. Ön cephedeki villamızın tanıtımını yapacağım en başta. Villalarımız her biri üçer odaya sahip, 3+1 Amerikan mutfak, ebeveyn banyolu, teraslı, balkonlu, verandalı villalardır. Önümüz park. Bu tarz mesela çevre planlaması ile ilgili krokileri bizden talep edebilirsiniz. WhatsApp üzerinden size gönderebiliriz. Hemen sol çaprazımız denize kadar binlerce dönüm ham toprak hazine arazisi. Buradan dahi iyi kötü denizi görebiliyoruz. Denize ise 2,5-3 kilometre kadar bir mesafemiz bulunuyor. Ruba, evet, çok fena toz çıktı. İyisin değil mi? Arkadaşlar şu an yaya girişindeyiz. Solumuza döndüğümüzde bir bahçe alanımız, verandamız bulunuyor. Palmiye ağacı. Sol tarafında ise işte yol boyunca, girişe kadar yol boyunca bizi takip eden çam ağaçları var. Arka taraftaki villanın yani bizle işte bağlantısını kesiyor. İyisin değil mi Ruba? Sallanıyorsun, düşeceksin. <laughs> Çay sende kafa yapıyor herhalde. <laughs> Arkadaşlar şu an verandamızdayız. Palmiye ağacımız burada, işte doğal çimlerimiz, ağaçlarımız, çam ağaçlarımız bulunuyor. Burada veranda alanımız, barbekümüz, lavabomuz bulunuyor. Bu arada güncel fiyatla ilgili bilgiyi ben açıklama kısmına bırakıyorum. Ön cephelerimiz 6 milyon, arka cepheler 5,5 milyon şeklinde. Ama güncel fiyatı ise açıklama kısmından takip edebilirsiniz. Burada kat kalorifer tesisatımızın yeri mevcut. Burada bir çeşmemiz var, ağaçları sulamak için, işte buraları yıkamak için lazım oluyor. Çok güzel değil mi? Ya ben de bu villanın böyle en çok beğendiğim yanı burası. Didim'in sıcağından mıdır bilmiyorum. Yani iç kısımları hiç sevmiyoruz, yani içeriği hiç sevmiyoruz. Şöyle içeri doğru gidelim. Dediğim gibi şöyle ön tarafımız, Ruba gösterir misin? Ön tarafımız park diye geçiyor. Yani bayağı bir önümüzde yeni yapılacak villalarla aramızda bir mesafe var. Karşıda ekili alanlar var ya, mısır falan ekmişler. Yani ondan sonra villa yapılabilir. Bu alan park, araç otoparkı falan diye geçiyor. Yani bu dediğim gibi bu tarz bilgileri bizden isterseniz bu tarz krokileri size gönderebiliriz, planlamaları. Dediğim gibi arka tarafa giden villayla oranın yoluyla aramızı böyle bir çam ağaçlarıyla kapatmışlar. Burada su saati için bir panomuz bulunuyor. Bir dolabımız var. İçeriye doğru geçelim. Amerikan mutfak, şöyle gömme mutfağımız bulunuyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Karşıya televizyon için bir alan düşünülmüş. Şöyle. Bu tarafa da aslında televizyon olur ama burası o karşı taraf daha uygun. Oturma grubunuzu buraya atabilirsiniz. Burada işte aksesuarlarınızı koyabilirsiniz. Kitaplık falan olarak kullanabilirsiniz. İçeride işte dijital çelik böyle gizli bir kasa var buraya. Bu da artık gizli değil, değil mi Robert? <laughs> Yatak odasında da bulunuyor. İlgilenen arkadaşlara selam olsun. <laughs> Burada bir mutfağımız var. Tavanlar falan her şey çok güzel ya. Bu villada mesela evet, ışıklandırmasını falan çok beğeniyorum ya gerçekten. Bir de konum olarak da güzel. Denize böyle bir Altınkum plajını düşünürsek oraya bir 3 kilometre, 2,5-3 kilometre kadar mesafemiz var. Burada daha çok işte nereye diyeyim? Mesut Tatil Plajı, İmbat koylarına falan daha yakınız. 1,5-2 kilometre kadar bir mesafemiz var. Onlara daha yakınız. Zaten terasa çıktığımızda manzarayı göreceksiniz. Setüstü ocağımızın yeri, fırınımızın yeri, davlumbazımızın yeri, bulaşık makinamızın yeri, buzdolabımızın yerini görüyorsunuz. Şöyle dolapları gösterelim. Evet. Tavanları gösterdim mi? LED havuzları, spot aydınlatmalar. Hemen merdiven altında bir lavabomuz bulunuyor arkadaşlar. Çamaşır makinesi için de orayı düşünmüşler. Şöyle yukarı doğru gidelim. Evet. Merdiven baştan da sensörlü spot aydınlatmalar. Duvarımızda da böyle şelale temalı bir duvar kağıdı düşünülmüş. İçlerde de ledler bulunuyor. Bunlar da sensörlü. Siz yaklaştıkça bu arka planı aydınlatan ledler kendiliğinden yanıyor arkadaşlar. Üst kata çıkalım. Burada iki tane odamız var. Bir banyomuz, bir de ebeveyn banyomuz bulunuyor. Bir yatak odamız da üst katta, bir banyo da üst katta, teras da yukarıda. Şöyle ufak bir çocuk odamız var. Burayı gösterelim. Burada bir çocuk odamız bulunuyor. Buraya yatağımızı koyabiliriz. Karşıya dolap. Burada bir penceremiz var. Bu da çocuk odalar için güzel. Yani şey korkusu yok. Çocuk camdan sarktı etti. Bunlar dert değil, tavanlar. Arkadaş gerçekten bak, ışıl ışıl olayını güzel yapıyor. Değil mi? Burada dediğim gibi kat kalorifer tesisatı mevcut arkadaşlar. Sadece elektrikli kombinizi, ısı pompanızı takıyorsunuz, peteklerinizi takıyorsunuz. Burada bir yatak odamız da burada arkadaşlar. Yatak için orası da düşünülebilir. Evet, daha çok burası düşünülmüş şeylerden de bakarsak. Evet.
Şöyle yatağı buraya veriyorsunuz. Şu alana da gardırobu koyabilirsiniz. Burada da bir çelik kasamız var. Dijital çelik kasamız. Gerçekten lazım böyle şeyler ya bazen. Evet. Burada bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Burada da bir balkon var arkadaşlar. Çamaşır serersiniz işte, çıkıp bir sigara için falan dersiniz. Kullanışlı. Dediğim gibi önümüz park, terastan da görürüz. Önümüz araç otoparkı falan diye geçiyor yani çevre planlamasında. Park diye geçiyor. Şöyle. Sol çaprazımız ise denize kadar Aquas Oteli falan buradan görebiliyoruz. Oraya mesela buradan görebiliyoruz. Üst kattan daha güzel görünüyor deniz manzarası. Bu Şok A101 gibi marketleri ise burada bir 500-600 metre kadar bir mesafemiz bulunuyor. Bütün pencerelerde elektrikli panjurlar bulunuyor arkadaşlar. Abi yani hemen hemen bütün villalarda var bu olay ya. Yani bak bir banyomuz da burada. Gel. Banyomuz da burada. Gömme rezervuar, vitranın bir klozeti. Lavabo alanımız. Şurada bir niye yanmadı? Burada bir duşakabinimiz var. İçeride şampuanlar için bir gömme alanı oluşturulmuş. Şöyle üst kata doğru çıkalım. Güzel olmuş duvar kağıdı. Sen beğendin mi? <laughs> Senin tarzın değil mi? Evet. Üçüncü yatak odamızdayız. Yatak için burası düşünülmüş. Tavanda spot aydınlatmalar, gizli ledler bulunuyor. Kat kat şeklinde fark edin, merdiven gibi yapılmış tavan. Spot havuzları da mevcut. Burada da bir çelik kasamız var. Dairelerinde de var biliyor musun? Tabii. Tamam. Videoyu kapatınca yani daha önce dairelerini gezdik, sen tabi bilmiyorsun. Şimdi video çekerken de düşün. Başka nerede çelik kasa vardı? Dünkü video hariç. Burada da bir çamaşır makinamızın yeri var. Aşağıda da vardı. Ya bazen oluyor işte yukarı çıkıp etmek sıkıntı olabiliyor. Merdiven aşağıda da çamaşır makinesinin yeri var. Burada da var. Aslında burası daha mantıklı. Alıyorsunuz hemen burada terasta seriyorsunuz falan. Giriş katta yani verandaya falan oraya serilecek hali yok. Çamaşır makinesinin yeri, lavabomuz, Vitra marka gömme rezervuar klozetler. Evet. Burada bir duşakabinimiz toplam 3 banyo 4 WC. Gezdik, dikkat et çarptın. Evet. Şöyle gelelim. Burada bir güzel bir terasımız var. Deniz manzarası görünüyor mu burada? Bazen deniz manzarası deyince böyle bir hemen ayağımızı denize atacakmış gibi böyle bir his uyandırıyoruz müşterilerde ama yani bizim için bu bile manzara yani, hiç binalara bakmaktansa şu masmavi Ege Denizi'ni, karşıda Yunan adaları, karşıda Bodrum görünüyor. Aquas Oteli görüyorsunuz. Hemen biraz daha ilerimizde mesela Mesut Tatil Köyü falan var. Dediğim gibi orada da denize girebiliyorsunuz. Altınkum isterseniz Altınkum'da burada bir 2,5-3 kilometre kadar bir mesafemiz var. Terasımız aslında burada kapatılıp bir kiler gibi, ufak bir kiler gibi bir şey yapılabilirmiş. Burada lavabo falan, sonradan lavabo falan koymak isterseniz burada tesisat da önceden hazır arkadaşlar. Giderler, çeşmeleri hazır. Tavanda yine spot aydınlatmalar var. Güzel gerçekten kullanışlı. Mesela televizyonu asmak için yer bırakmışlar burada. Elin bir çıkışı buraya da verilmiş. Güzel. Yani bakın bu tarafta evet bir şey gelecek. Yani buraya zamanla inşaatlar gelebilir ama ön tarafımız şöyle arkadaşlar, hep hazine arazileri şöyle. Hepsi hazine arazisi. Ha, bir gün açılır açılır. Burası Türkiye, bir şey diyemem. İyisin. Sahibin arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Hep söylüyorum. Biz sadece bir beton yığınını satıyoruz. Burayı yuva yapacak olan sizsiniz. Ailenizle, dostlarınızla musmutlu bir yaşam için bizi arayabilirsiniz. Bu eve sahip olmak istiyorsanız sahibine şimdiden hayırlı olsun. Esenle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.